<gasps> Çok kalın. Hayatta sokağa çıkamam böyle. <laughs> Korkunç. Kaşları sonra hallederim. Belirgin chickbone yapalım. Şu kaşlarım çok korkunç. Finalde onları silip düzelteceğim. Nereden çektin? Şöyle mi? Şöyle mi? Hı. Buradan aldı. Edirne'ye kadar. <laughs> Bence ben kameradan çekemiyorum. Böyle, böyle. Burada biraz fazla bir girinti. Bu saçlarım da niye böyledir? Benzemiyor. <laughs> Ne? Doldurtmadan önce buraları göçertiyoruz. Başka kontür. Şu burun kontürünü bir beceremedim. Bendeki burun da kimsede olmadığı için. Bir Kanuni'de var. Bir de bende var.
Fatih, Fatih. En çok Fatih'te var.
Millet ucunu inceltiyor. Kaldıramıyorum, <laughs> kaldıramıyorum. Çok karakteristik bir burun. <laughs> Fazla karakteristik. Neyse canım. Çalışıyor en azından.
Bir de böyle düşün.
Bakın bu burnu yapan bütün burunları <laughs> yapar. Şöyle. Açı gitgide iniyor. Yakında dudağım inip kapanacak. O zaman nefes alamayacağım işte. O zaman estetik için para biriktirmeye <laughs> başlamam lazım ki o zaman gideyim. Otobüs yoldan gidiyor, gidiyor. Şarkıyı da tam bilmiyorum. Bu çocuk şarkısı benim çocukluğumdan sonra çıktı. Biz daha çok Balıkçı Hasan, işte çifteyi doğrultup sevgili yavruyu vursun mu? Mum bacaklı Mickey. Ne vardı ya? Abuk sabuk çocuk şarkıları.